Merhaba arkadaşlar ve Ayza'nın akülü arabasının yanına ne gelmiş? Ayza, bunun adı neydi?
Bombardiro.
Evet, Bombardiro gelmiş. Ayza bir sürü oyuncak dökmüş. Aa, burada ne varmış böyle? Balerina varmış arkadaşlar. Nereye gidiyor bunlar ya? Ayza ne yapıyor bunlar? Neyse hadi gel Tum Tum Sahur'u çağıralım anneciğim. Hadi akülü arabaya oyuncakları yükleyin, tamam mı? Oyuncakları yükleyin. Evet Tum Tum Sahur, hadi sen de yardım et Ayza'ya. Arkadaşlar bakın, bütün oyuncakları alalım. Hepsini arabaya koyalım Ayza'yla. Hadi Tum Tum Sahur yardım et Ayza'ya. Sen Ayza'ya yardım etmiyorsun Tum Tum Sahur, yardım etmen lazım.
Dikoy.
Evet.
Kaplumbağa.
Evet aşkım. Başka ne bırakacaksın?
Ayıcık.
Ayıcığı da bırak bakalım. Tum Tum Sahur gel sen de şunları topla bakalım. Tum Tum Sahur da toplasın şunları. Başka neler var? Aa anneciğim bak ne varmış burada. Bunlar da var Ayza, hepsini alalım hadi. Hadi Tum Tum Sahur yardım et ama ya.
Hepsi arkadaşlar.
Evet Tum Tum Sahur da yardım ediyormuş. Anneciğim kitaplarını da alacaksın. Hepsini akülü arabaya yükleyip gidiyoruz. Nereye gideceğiz Ayza?
Soyma.
Foruma mı gidelim? Tamam. Hepsini yükleyip foruma gidiyormuşuz. Hadi bakalım. Bence anneciğim şöyle kutuları dolduralım Ayza. Ne dersin? Şöyle kutulara doldurup gidebiliriz.
Evet.
Daha kolay olur. Değil mi?
Evet.
Daha kolay olur. Aa bak orada kalemlerimiz de varmış. Ayza'nın kardeşi de yardım ediyor bize. Tum Tum Sahur hala orada oynuyor arkadaşlar. Geziyor boş boş. Bakın nasıl geziyor ya. Tum Tum Sahur gelip bize yardım eder misin lütfen? Hadi bakalım gel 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 çabuk bize yardım et. Ayza biliyor musun ne yapalım? Bence biz Tum Tum Sahur'u ıslatalım anneciğim. Tum Tum Sahur'u ıslatırsak gelir değil mi? Ayza senin su tabancan vardı, o nerede?
Aa, savur.
Hayır unutmadık bence ya.
Savur da tabii.
Dur bir ben bulayım onu. Yok yok unutmadık bir yerde. Ayza yükledin mi hepsini? Dur dur anneciğim dur. Tum Tum Sahur'u unuttun. Nilo'yu unuttun. Niloya. Ayza bak buldum sana tabancanı. Su tabancanı buldum sana. Teşekkür ederiz Niloya.
Evet.
Teşekkür ederiz. Şimdi anneciğim Tum Tum Sahur'u ıslat bakalım. Hayır Tum Tum Sahur sen hak ettin ıslanmayı değil mi anneciğim?
Islanmıyor.
Islanmıyor mu? Niye ıslanmıyor ya?
Suyu bitmiş.
Aa, su bitmiş. Neyse bak o da dans ediyor. Anneciğim bence Tum Tum Sahur senin çikolatalı sütünü de içmiş. İçmiş mi acaba? Gel bakalım Niloya beraber bakalım. Aa Tum Tum Sahur içtin mi yoksa Ayza'nın sütlü çikolatasını? Bakalım bir içmiş mi? Aa Ayza bomboş anneciğim içmiş ya.
Ay ama bak Tum Tum Sahur. Üzdün Ayza'yı ya. Sen neden içtin ki Ayza'nın çikolatalı sütünü? Kocaman yaptı kendini anneciğim. Tum Tum Sahur neden içtin Ayza'nın çikolatalı sütünü? Ayza bak dans ediyor ya. Üzüldün mü anneciğim?
O zaman onu su boyuna getirmeyeceğim.
O zaman ıslatsın Ayza. Götürmeyecek misin? Ayza bak götürmeyecekmiş Tum Tum Sahur'u. Bak bir sürü oyuncaklar da yükledi. Anneciğim şunu şöyle dök istersen. Dur şunu alayım da. Dökülmesin. Şunları şöyle dökelim. Heh, nasıl oturacağım? Ayza Nilo'yu mu unuttun? <gasps> Nilo'ya düşmüş. Ne oldu sana Nilo'ya? Al anneciğim onu al bakalım. Ne olmuş ona? Gel. Bak bakalım Nilo'ya ne olmuş? Aa, bir şey olmamış mı?
Hiçbir şey ya.
Nilo'ya ne oldu sana? Canı yanmış aşkım, bir sorsana. Ayza bir sor bakalım neden canın yandı de. Nilo'ya ne oldu? Tum Tum Sahur dans ederken bana çarptı. Aa, Ayza dans ederken ona çarpmış. Baksana kızarmış burası anneciğim. Tum Tum Sahur dikkat et ya. Bak şimdi Ayza'nın kafasının üstünde dans ediyorsun. Bak Nilo'ya çarptın zaten. Dikkat et lütfen.
Siyah yerinde tak.
Evet. Ayza Tum Tum Sahur'la dans etmek ister misiniz?
Olmaz.
Olmaz mı? Gidiyor musunuz? Evet Ayzalar gidiyor arkadaşlar. Hadi çalıştırdın mı anneciğim? Bastın mı? Hadi gidiyorlar. Hoşça kalın Ayza. Ayzalar gidiyor. Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın. Aa gitmiyor. Neden gitmiyor acaba?
Tekerleklerini
<gasps> Kim çıkarmış bunları? Olamaz ya. Kim çıkarmış bunları?
O zaman
Aa Ayza'nın kardeşi de sinirleniyor. Kim çıkardı bunları ya? Tekerleklerini kim çıkardı? Sence kim çıkarmış anneciğim? Bak şu hala dans ediyor.
tartılmadan çıkarma.
Karton adam mı? <gasps> Hemen çağıralım, soralım bir. Dur Tum Tum Sahur sen şurada dur bir bakalım. Ay, Ayza evimize fare gelmiş anneciğim ya. Baksana kaktüsün orada durmuş. Yoksa sen mi çaldın Ayza'nın tekerleklerini? Nerede akülü arabanın tekerlekleri? Farecik söyle bakalım çabuk. Niloya nasıl saklanmış? Ayza arkana korkuyormuş fareden baksana. Ay nasıl saklanmış? Olamaz ya. Baksana fare gelmiş ya. Hadi git bakalım.
Şimdi onu ödeyelim.
Ayza. Hadi sık bakalım anneciğim ona. Su sık hemen gider bence. Evet gitti arkadaşlar. Bak kaçıyor kaçıyor. Ayza nasıl kaçtı? Aferin kızıma. Nasıl kaçıyor ya? <laughs> Aferin sana.
Bir de dans ediyor.
Evet bence senin bu su tabancaların işe yarıyor anneciğim, biliyor musun?
Oho! Duvar Dans ediyor.
Yok yok, gittiler anneciğim, bence gitti. Şimdi kimi çağıralım Ayza? Nasıl bulacağız biz senin şu tekerleklerini?
Zıpladı dışarıdan.
Evet, zıpladı kaçtı. Şimdi kim geldi anneciğim?
Bık patabi.
Bulbul Patapim gelmiş. Bulbul Patapim buldun mu? Sence kim çaldı Ayza'nın akülü arabasının tekerleklerini? Olamaz ya. Bakın hazırlandılar o kadar, ne güzel foruma gideceklerdi ya. Ayza gidemiyorsunuz anneciğim, ne yapalım?
Ah, balkonda.
Balkonda mı? Kim attı acaba balkonda? Bulbul Patapim bir bilgin var mı? Kim aldı biliyor musun? Ama bunlar sadece dans ediyor.
Ah, gözlüğümü unuttum.
Gözlüğünü mü unuttun? Dur ben hemen gözlüğünü bulup getireyim bakayım. Nerede kızımın gözlüğü? Ayza'nın gözlüğü buradaymış. Hemen Ayza'ya verelim arkadaşlar. Hemen verelim. Evet, daha dans ediyorlar mı? Yok, al anneciğim. Neyse Ayza böyle git bakalım. Nasıl gideceksin? Yavaş yavaş gitmeye çalış. Tamam mı? Hadi bir hoşçakalın arkadaşlar de. Hoşçakal.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne ben çekeyim artık.
Bay bay yap bir tane. Bye bay bay.
Bye bye.